Tekrardan merhaba arkadaşlar. V I P yayınları T Y T iki denemesi, biyoloji sorularının çözümleri bile tekrar birlikteyiz. Ee, baktığımız zaman ne var? on beşinci sorumuza hemen başlayalım. Biliyorsunuz hiç zaman kaybetmiyoruz. Yukarıdakilerden hangileri gerçekleşmekte, gerçekleşmekte olan enzimatik reaksiyonların hızını olumlu yönde. Hız diyorsa burada enzimin hızını etkileyecek faktörlere bakmak lazım. Sıcaklık artışı etkileyebilir diyor. Eğer ki çok soğuk bir ortamdaysa artması etkileyebilir mi? Etkileyebilir. P H derecenin azalmasıdır. Belki P H çok yüksek. Azalınca normal iyi değere gelecek, optimum değere gelecek. Etkileyebilir mi? Etkileyebilir. Substrat yüzeyinin küçülmesi kesinlikle olmaz. Çünkü enzimler substratlarına dış yüzeylerine bağlanacak. Dış yüzeylerine bağlanınca enzim etkinliği azalır. Bu olmaz. Ee, inhibitör madde etkilenmesi demiş. İnhibitör madde azaltacak. Azalttığı için bunu yapacak? Ee, olmayacaktır diye söyleyelim. O yüzden cevabımız burada bir ve iki. Basit bir soruyla ne yapmış olduk? Başlamış olduk. Cevabımız o yüzden Adana olacak. Bilgi sorusu. Ekstra bir şeyimiz yok. on altı ile devam edelim. Demiş ki bu bilgileri demiş X, Y, Z değerlerinin karşılığında aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir diyor. Şimdi demiş ki X ne demiş? A antijeni taşıyan tüm bireylerin A B sıfır grubu açısından, sıfır sistemi açısından demiş. Şimdi biliyorsunuz insanlarda A B sıfır sistemi vardı, R H sistemi vardı, bir de M N sistemi vardı. Ben bunu sadece nerede değerlendireceğim? A B sıfırda değerlendireceğim diye söyleyeyim. A antijeni taşıyorsa bu grup ya A grubudur, tamamdır. Ya da nedir? A B grubu da olabilir. Çünkü A antijeni taşıyorsa bu da olabilir. A grubu için baktığımız zaman ya A sıfır ya da A A genotipi varken bunun için zaten A B genotipi vardır. Dolayısıyla diyor ki genotip çeşidi sayısından bahsediyor burada. Dolayısıyla burada baktığımız zaman üç tane olacaktır diye söyleyelim. Burası bir defa X'imiz üç olacak. Y'ye bakalım. Y'ye de baktığımız zaman R H antijeni taşıyan tüm bireyler demiş. R H sistemi açısından sahip olacağı genotip seçimi. O zaman antijeni taşıyorsan bir defa sen pozitifsin. Pozitifsen iki tane genotipe sahip olabilirsin. Ya büyük R, büyük R ya da büyük R, küçük R olma ihtimali söz konusu. O zaman burada ne olacak? Y iki olacak. Cevabımız çıktı aslında ama gene de Z'yi yapalım göstermek açısından. M N sistemi açısından tek çeşit antijen taşıyan tüm bireylerin sahip olacağı genotip çeşidi. Normalde M N'lere baktığı zaman burada e, şu şekilde olacak. Ya M M olması şart, ya M N olacak ya da ne olacak? N, N şeklinde olacak. Tek çeşit antijen olacağı için ya M M ya da N N olması söz konusu. O yüzden buradan da ne olacaktır? iki gelecektir diye söyleyelim. Cevabımız buradan Edirne ne yapmış oldu? Çıkmış oldu. on altı soruyu da bu şekilde ne yapmış olduk? Cevaplamış olduk. Devam ettik on yedinci sorumuzla. Demiş ki aşağıdakilerden hangisi ökaryot hücrelerdeki hücreleri prokaryot hücrelerden ayıran özellikler değildir? Basit bir soru. Bakalım arkasından, arkasından bir şey çıkacak mı? Kalıtım materyalini zarla çevrili olarak çekirdek içinde bulundurmaları. Evet, ökaryotları prokaryotlardan ayırır. Sıkıntı yok.
Hücre zarının dışında demiş yer alan koruyucu örtüler bulundurma. Ne gibi mesela? Çeper. Abi çeper prokaryotlarda da var. Hatta kapsüller de var. Dolayısıyla bu ayıran bir özellik değil. Şu bir kalsın. Doğrusal yapılı D N A molekülleri. Evet. E, ökaryotlarda D N A'lar şu şekilde iki ucu açıktır. Doğrusal diyoruz o yüzden. Ama prokaryotlarda baktığınız zaman halkasal bir D N A vardır şu şekilde. O yüzden bunda iki ucu kapalı ya da halkasal olarak ifade ediyoruz. Dolayısıyla bu da ayırt edici bir özellik. Mikrotübül, mikrofilament ve ara materyallerden oluşan karmaşık yapılı hücre iskeleti bulundurma. Hücre iskeleti ökaryotlarda bulunur, prokaryotlarda bulunmaz. Dolayısıyla bu bilgi, yani bunu nasıl açıklayacağız bilmiyorum ama e, doğru bir ifade diye söyleyelim. Metabolik olayların demiş gerçekleşmesinden görev alan demiş. Zarlı organel bulunmaz. Zarlı organel bulunuyorsa zaten ökaryot, bulundurmuyorsa prokaryot diye söyleyelim. Bu da kullanılacak. Cevabımız burada ne olacak? Bursa olacaktır diye söyleyelim. Evet, geçtik on sekizinci sorumuza. Tek hücreli demiş X, Y, Z canlıları A, B, C, D besinlerinin bulunduğu ortamda demiş ayrı ayrı beslenmiş ve gelişme durumları ne yapmış? Ee, gösterilmiş demiş. Dolayısıyla demiş ki bu tabloda gelişme durumları demiş zayıf, orta, iyi olarak ne yapmış? Gelişme durumlarından bahsediyoruz. Dikkat edin, zayıf, orta, iyi şeklinde gösterilmiş. Dolayısıyla demiş hangilerine varılamaz? Tamam, bakalım şimdi. Her üç canlıda demiş en iyi gelişme ortamı C besinin bulunduğu, C besinin bulunduğu ortamdır demiş. Bakıyorum her üç canlıda en iyi gelişme ortamı C mi? Hayır, bakıyorum Z canlısının en iyi gelişme ortamı A ortamı. Dolayısıyla bu ifade o yüzden gitti. Ee, Z canlısı demiş B besin içeren ortamda gelişemez demiş. Z canlısı B besin olduğu yerde niye? Hayır, gelişebiliyor. Burada da gelişebilir gençler. Tek artı zayıf gelişiyor ama gelişiyor yani. Gelişemez diye bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla bu ifade nedir canlar? Yanlış. A besinin bulunduğu ortamda demiş üç canlı da maksimum seviyeyi gösterir. A, A besinin olduğu yerde üç canlı. Hayır. Hepsinin farklı yerlerde maksimum gösterdiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla bu ifadede nedir canlar? Yanlış. Tüm besin çeşitleri demiş yeterli miktarda bulunduran demiş bir ortamda en fazla Y canlısı ne yapmaz? Gelişme gösterir demiş. Evet, Y canlısı niye? Her yerde neredeyse maksimum büyüme göstermiş. Yani büyümesi çok hızlı, gelişmesi çok hızlı. O yüzden Y bu ifade doğru bir ifade diye söyleyelim. Hangisine varılamaz demiş. Biz bir, iki, üçe yanlış dedik. Dolayısıyla varılamaz ifadeleri bunlar olacaktır. O yüzden cevabımız burada Denizli olmuş oldu. on dokuzuncu soruyla devam edelim. iki n eşittir dört kromozomlu bir memeli hayvanın hücre bölünmesine ait bazı evreleri aşağıdaki gibi gösterilmiştir diyor. Ona göre şekilde gösterilen evrelerden hangisi canlının yaşam boyunca devam eden hücre bölünmesi? Şimdi canlının yaşam boyunca devam eden hücre bölünmesi ne demek? Mitoz demek canlar diye söyleyebiliriz. Yani yetmişimize gelsek parmağımız kesilse tekrar iyileşme gösteriyor mu? Gösteriyor. Ama hücre, üreme hücresi üretilmeyebilir gençler diye söyleyelim. Özellikle dişi bireysek.
Dolayısıyla arkadaşlar baktığımız zaman ne diyor? Şimdi burada bakıyoruz. Burada sanki şu kromozomla bu kromozom birbirinden ayrılıyor. Yani homolog kromozomlar birbirinden ayrılıyor. Şu kromozomda bu kromozomlar birbirinden ayrılıyor. Yani burada homolog kromozomlar zaten iki sıra halinde diziliyorsa bu kesinlikle nedir? Mayozdur diye söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu ifade mayozu gösteriyor. O yüzden benim şıklarım arasında yer almayacak diye söyleyelim. Şuna bakıyorum, toplamda dört kromozomumuz varmış zaten. dört kromozomumuz ne yapmış? Göbekten ayrılmış. Bakın sentromer bölgelerinden ayrılmış. dördün yarısı aşağı yarısı yukarı bu şekilde ayrılmış. O zaman bu nedir cancağızım? Bu anafaz evresidir diye söyleyebiliriz. Mitoz mudur? Kesinlikle mitozdur. Dolayısıyla bu kesin doğru. Şuraya bakıyorum. Çekirdek zarı erimiş. Sentrozomlar iğ ipliklerini oluşturuyor. Kutuplara doğru gidiyor. Dolayısıyla ne yapmış? Hani telofaz desek telofazda bir boğumlanma söz konusu olması lazım. Telofaz da değil. O zaman bu bir profaz evresini gösteriyor. Ama kromozom sayısına bakıyorum. bir, iki tane. Ama bana kaç tane kromozom sayısı diyor? dört tane kromozom sayısı diyor. O zaman bu ifade yanlış. Burada cevabımız ne olacak o yüzden? Cevabımız Bursa olacaktır diye söyleyelim. Geçtik bir sonraki sorumuza gençler diye söyleyelim. Azot döngüsüyle ilgili demiş bir şema ne yapılmış? Gösterilmiş. Buna göre bir ve iki nolu canlılarla ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi ortak olabilir demiş. Şimdi bir numaralı canlı ne olabilir burada? Bir numaralı canlı hepçil canlı olabilir. Yani hem et yiyen hem de arkadaşlar ot yiyen bir canlı olabilir. Ya da bir numaralı canlı cancağızım amonyak çıkıyorsa, amonyak çıkıyorsa cancağızım tamamdır. Şunu da kuvvet edersek ben buna direkt ne yapabilirim? Çürükçül canlı diyebilirim. Çürükçül canlı ise cancağızım bunlar ne olabilir? Bunlar bakteri olabilir. Çürükçül bakteri olabilir. Ya da arkadaşlar ne olabilir? Mantar olabilir. Mantarlar olabilir. Cıvık mantarlar olabilir gençler diye söyleyebiliriz. Cıvık mantarlar olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar şunların ikisi de gençler dikkat edin. Ökaryot, bu prokaryot. Bunda hücre duvarı var. Bunda da hücre duvarı var. Ama arkadaşlar cıvık mantarlarda hücre duvarı yok gençler diye söyleyebiliriz. Dolayısıyla bunun gibi arkadaşlar öncüller çünkü soruluyor sorularda bu gibi ifadeler. Şimdi ikiye bakıyorum. iki ne? Amonyağı almış, nitrite çevirmiş. E ben bu o zaman direkt zaten ne yapabilirim? Nitrit bakterisi olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. O zaman buna göre canlıları bulduğumuza göre hangisi ortak olup olmayacağını tahmin edebiliriz artık. Şu kesin de bu canlılar içinde hangisi olacağı belli değil. Bakalım şimdi. Otçul beslenme demiş. Abi böyle bir şey ortak olamaz. Çünkü niye otçul beslenme değil? Ee, yani şurada hepçil dedik ama bu zaten otçul beslenmiyor. O yüzden ortak değil. Ökaryot yapıda olma, bu zaten prokaryot yapıda, o yüzden ortak değil. Hücre çeperi bulundurma, evet bakteride hücre çeperi bulundurur. Cancağızım buradaki eğer bakteri ise bu da hücre duvarı bulundurabilir. Mantarsa hücre duvarı bulundurabilir. Ehliyeti koymuş. Büyük ihtimal cevabımız Ceyhan ama diğerlerine bakalım. İnorganik maddelerin oksitlenmesi. Oksitlenme olayı bir kemosentez göstergesidir diye söyleyebiliriz. Kemosentez olayına baktığımız zaman Nedir? Şurada e, olur ama burada kesinlikle çürükçül canlı olduğundan dolayı e, bunlar çürükçül olduğundan dolayı heterotrof beslenme gösterir. Ama baktığımız zaman kemosentez nedir? Bir üretim sürecidir. Fotosentez ve kemosentez. Dolayısıyla buradakiler kesinlikle öyle bir üretme ya da kemosentez yapma söz konusu değil. O yüzden bu ortak değil. Çok hücreli olma. Burada çok hücreli ama bakteri tek hücreli. Bu da ortak değil. O yüzden burada cevabımız ne oldu? Cevabımız Ceyhan oldu. Güzel bir soru azot döngüsüyle alakalı. Evet, bu şekilde de V I P denemesi T Y T iki sorularında ne yapmış olduk? Beraber çözmüş olduk gençler. Bir sonraki denemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.